Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni haftanın yeni videosu geldi. Şimdi bugün dışarı çıktık yine kahve içmeye. Çünkü hava inanamayacaksınız ama yirmi altı yirmi yedi derecelerde çok güzel. Böyle bir gölge bir yer bulduk. Burada bir video çekeyim istedim. Şimdi geçen düşündüm, Kanada'ya taşındığımdan beri hayatıma giren alışkanlıklar var mı? Farkında olmadan e, hayatıma dahil ettiğim alışkanlıklar var mı diye. Evet, bayağı bir alışkanlık çıktı aslında. O yüzden bunları sizinle de paylaşayım istedim. Özellikle Kanada'ya taşınmayı düşünenler varsa onlara da bir ön bilgi olur. Çünkü eminim bu alışkanlıklar birçoğu sizin de hayatınıza girecektir diye düşünüyorum. Evet, girizgahı kısa tutuyorum ve hemen başlıyorum. Şimdi hayatıma giren en büyük alışkanlık aslında Türkiye dışında birçok ülkede yaygın olarak e, yapılan bir alışkanlık, çöp ayrıştırma. Yani buraya ilk geldiğimiz zamanlarda videolarımı takip edenler bilir. O zaman bir video paylaşmıştım. Ya hangisini neye koyacağım, ne yapacağım, kafam karışıyor. İşte üç tane kova alıyorsun, onları ayrı ayrı yerleştiriyorsun falan gibi. Ama artık oturttum. yedinci ayımızda evet artık neyi nereye atacağım, ne yapacağım hepsi netleşti ve gerçekten burada çok önem verdikleri ve çok hani üzerinde durdukları bir konu kesinlikle. Ve bu bizim de bir alışkanlığımız haline dönüştü. Artık geri dönüşümleri, işte normal kompostları, garbage'ları nereye atacağımızı çok iyi öğrenmiş durumdayız. Bir alkış bana. Şimdi ikinci olarak bunu hiç fark etmemiştim. Yani hayatıma bu kadar dahil olduğunu, hava durumu kontrolü. Gerçekten her gün hava durumuna bakıyorum. Haftalık bir kontrole bakıyorum. Sonra ertesi gün tekrar bakıyorum. Çünkü aniden her şey değişebiliyor. Kışın falan işte annem diyordu hava çok soğuk, kaç derece diye soruyorum. Annem diyor ki bilmiyorum kızım, bakmıyorum hani kaç derece olduğuna. Sonra düşündüm, evet Türkiye'deyken ben de havanın kaç derece olduğuyla ilgilenmiyordum. Sıcak ya da soğuktu benim için <laughs> önemli olan. Ama burada gerçekten özellikle kış, kış mevsiminde ve Calgary'de Chinook rüzgarının da etkisiyle daha önceki videolarımda bahsetmiştim. Ani hava değişimleri oluyor. İşte birden eksi on dereceyken ertesi gün sıfır derece veya beş derecelere, artı beş derecelere çıkabiliyor. Yazın da aynı şekilde, işte dün hava çok güzeldi ama birden yağmur fırtına uyarısı verildi. Böyle sürekli elimde telefon, havanın kaç derece olduğuyla ilgileniyorum. Bence bu da hayatıma otuz beş yaşından sonra dahil ettiğim bir alışkanlık. Bir diğer alışkanlığım da el kremi kullanma oldu. Normalde Türkiye'de aklıma geldikçe el kremi sürüyordum ama burada sürmek zorundasınız. Kışın ellerim resmen yaşlı eline döndü. Böyle kabuk kabuktu ve şu an yaz olmasına rağmen hala ellerimde bir pul pulluk var açıkçası.
Yani özellikle Calgary'de hava aşırı kuru. Yani eve bile bir nemlendirici almak durumunda kaldık. Çünkü gerçekten kuruluktan böyle rahat uyuyamıyorduk. Yaz kış ellerinize, yüzünüze, cildinize, vücudunuza krem sürmek zorundasınız bence. Yani özellikle benim gibi kuru bir cildiniz varsa bu çok çok daha önemli oluyor. Ve her krem işe yaramıyor ne yazık ki. Burada bazı spesifik markalar var öne çıkan. Onları alıyorsunuz ki buranın hava şartlarına daha uygun olan kremler. Bu da böyle bir, e, hayatıma dahil ettiğim alışkanlığım oldu. Sonra buradan biraz daha, e, market tarafına geçersek eğer, şimdi Türkiye'deyken önümüzde tabii ki sıra var, bekliyoruz ve, e, önümüzdeki kişi işlemini tamamladıktan sonra direkt olarak kasaya geçiyoruz. Fakat burada önümüzde sıra var, bekliyoruz. Önümüzdeki işlemini tamamladı. Önümüzde artık kimse yok ama kasiyerin çağırmasını bekliyoruz. Kasiyer çağırmadan o kasaya gidip işlemimizi yapmıyoruz. Bekliyoruz. Neyi beklediğimizi de bazen bilmiyoruz ama hala kasiyer çağırmadı. Okay, come diyor. Ondan sonra gidiyorsun ve işlemini yapıyorsun. Bu sadece tek markette değil, pek çok alışveriş yerinde olan bir şey. Eee, o yüzden bir de böyle bir alışkanlık da hayatımıza dahil oldu. İlk geldiğim zamanlarda hemen önümdekinin işi bitince ben gidiyordum ama baktım işler öyle ilerlemiyor. Bekliyorum, çağırıyor ve öyle gidiyorum. Bu da böyle bir durum söz konusu. Bir başka market alışkanlığım da bu kağıt torbalardan, kese kağıdı olarak da belki adlandırabiliriz. Onlardan kullanmak oldu. Normalde markete giderken tabii ki biz bez çantalarımızı alıyoruz ama çoğu zaman almıyoruz. Çünkü dışarıdayken hadi bir markete uğrayalım diyoruz ve evimizde böyle saçma sapan bir sürü o kese kağıtlarından, kağıt torbalardan oldu. Çünkü burada poşet kullanımı yani marketlerde ben hiç görmedim. Ya vardır muhakkak ama hani bizim Türkiye'deki gibi, e, poşet kullanımı yaygın değil açıkçası. Hani parayla da öyle alabileceğin gibi yaygınlıkta değil. O yüzden genellikle kağıt torbalar, e, kullanılıyor. Onları da kullanmak alışkanlığım haline geldi. Şimdi onun haricinde başka self checkout, yani, e, Türkiye'de de zaten pek çok markette kendi, e, kasa işlemlerini yapıyorsun ama bu kadar yaygın değil. Kanada'daki kadar yaygın değildi. Burada her markette, her alışveriş yerinde kendi, e, kasa işlemlerini kendin yapıyorsun çoğunlukla ve ben de burada aktif olarak onu kullanmaya başladım. Çünkü bence çok daha gelişmiş burada. Yani Türkiye'de bazen sıkıntı çıkabiliyordu, işte kasiyeri çağırmak durumunda kalıyordun falan ama burada her şey çok rahat. O yüzden genellikle kasa tarafında da kendi işlemimi yapmayı, kendi kendime yapmayı tercih ediyorum. Bir de böyle bir alışkanlık hayatıma dahil olmuş oldu. Ama yani hayatıma giren alışkanlık, ben istemeden hayatıma dahil edilen alışkanlık bahşiş. Ya Türkiye'deyken zaten bahşiş veren insanlardık. Güzel bir yemeğe gidersin, güzel bir tatlı, kahve keyfi yaparsın, işte güzel bir hizmet alırsın. Onun karşılığında da en az yüzde on oranında olmak üzere kendimizce bir şey belirlemiştik. Böyle hizmetin kalitesine göre onu arttırıyorduk ve bir bahşiş bırakıyorduk. Fakat burada Yani de- delirtecek derecede. Şimdi birincisi Türkiye'deki gibi bir hizmet kalitesi burada yok. Yani şöyle işte restorana gidiyorsun, Türkiye'de bir dünya işte şeyler geliyor, ikramlar geliyor, işte garson geliyor, işte ablam çay ister misin, abim çay ister misin, tatlı ikram edeyim bilmem ne falan filan bir dünya şey. Ama burada zaten öyle bir şey yok. Pek çok kafede gidiyorsun, kendi boşlarını kendin bırakıyorsun. Hatta bir pub'a gittik, sandalye istedim, sandalyeyi kendiniz alabilirsiniz. İşte arkadaşım şemsiye açar mısınız dedi. İşte şemsiyeyi kendiniz açabilirsiniz. Zaten pek çok şey kendimiz yapıyoruz. Bir de resmen zorunlu olarak, e, zaten post cihazlarında direkt olarak karşımıza çıkıyor yüzde kaç oranında bahşiş vermek istersiniz diye. Ve bahşiş veriyoruz. Ya Starbucks'a gidiyorum, kahve alıyorum, bahşiş. Başka bir yere gidiyorum, beş dolarlık hani kahve alıyorsun. Onun üzerine bahşiş. Bu bahşiş alışkanlığı gerçekten beni birazcık germeye başladı. E, çünkü çalışanlar da senin bahşiş verme zorunluluğun olduğunu kabul ederek aslında, e, hareket ediyorlar. Yani restoranlara falan gidelim. Okey, bahşişimizi verelim ama böyle ayaküstü bir kahve alacağım. Boşumu gideceğim, kendim bırakacağım. İşte ne bileyim, e, bir tabağım, yani her şeyi ben yapıyorken de yani bırak da onun da bahşişini vermeyeyim. Yani bahşiş biraz daha benim inisiyatifime kalsa keşke diye düşünüyorum. İlk geldiğimde bu böyle çok tatlıydı. Hani güzel işte çalışanlara destek oluyor gibiydi. Ama sonra buradaki hizmet sektörünün aslında o kadar da, emm, hani yüksek kalitede olmadığını görünce birazcık, eee, her yerde verilen bahşiş gözüme batmaya başladı açıkçası. Böyle bir durum söz konusu. Bir de hayatıma giren bir içecekten bahsetmek istiyorum. Bu, e, Calgary'e özgü geleneksel bir içkiymiş aslında. Ama bazı şehirlerde, e, bu bizim diye üstlenebiliyormuş. Yani bizim Türkiye'deki gibi işte Antep, Urfa, hani bu bize, bu bize ait gibi, e, şey olabiliyormuş. Ama benim duyduğum kadarıyla Calgary'nin geleneksel bir içkisi Caesar. Çok sevdim. Yani artık dışarı çıktığımda genellikle içmek istediğim şey o oluyor. Ya biraz, e, hepimizin bildiği Bloody Mary'e benziyor aslında. Bunun içerisinde Clamato denilen burada her yerde çok yaygın olarak satılan bir domates suyu var. Vodka var, çeşitli baharatlar var, bir de acı sos var. Bir de bardağın kenarını böyle güzel kereviz, e, tuzlu, özel baharatlardan oluşan bir tuzla kaplıyorlar. Bir de bardağın üstünde, e, zeytin, turşu, peynir, pepperoni gibi bir, e, atıştırmalık getiriyorlar. Bu farklı mekanlarda daha da çeşitlenebiliyor ya da daha az olabiliyor. O yüzden birçok yerde de denemek lazım.
Ama Calgary'ye gelirseniz muhakkak bunu deneyin derim. Ben çok sevdim. Deneyen herkes de çok sevdi. Benim favori içeceğim oldu. Bunu muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum ve benim alışkanlıklarım içerisine eklendi. Bunun haricinde şu sıralar aktif olarak kullandığım bir uygulama var. Bu reklam değil ama ileride reklam da olabilir. Neden olmasın? Şu anda reklam değil. E, Rover diye bir uygulama. Bunu bana soranlar da oldu, uygulamanın adı nedir, ne değildir diye. Tahmin edersiniz ki neredeyse her evde kedi, köpek, işte hayvanları var. Bu uygulamayı indirdim. Uygulamada işte kedi mi bakmak istiyorsunuz evde, köpek mi bakmak istiyorsunuz, neler yapmak istiyorsunuz, her şeyi detaylıca yazıyorsunuz. Bizim evimiz köpek bakmaya çok müsait olmadığı için ben kediyi seçmiştim. Ve, e, uygulamayı indirdiğimden beri de çok güzel bir profil hazırladım. Bütün her şeyi dedikleri, istedikleri şekilde yaptım. Hatta öncesinde bir de, e, ufak bir sınav da yapıyorlar. İşte onu da geçtim falan filan. Zaten çok ufak ve çok basit bir sınav. E, sonrasında şimdiden o uygulamayı indireli çok da zaman olmadı. Üç tane kediye ev sahipliği yaptık kısa süreli. İşte bir tanesi on günlük, bir tanesi bir haftalık, bir tanesi bir günlük. Eve mesela temizlik, o gün evde temizlik yapılacakmış. Sabahtan getirdi, bıraktı, akşam geldi aldı gibi. Yani evinizden çıkmadan para kazanabiliyorsunuz. Hem de kedi seviyorsanız, köpek seviyorsanız bol bol onları, e, mıncıklayabiliyorsunuz. Kedi sevginizi birazcık olsun azaltabiliyorsunuz. Aynı zamanda eğer köpek gezdirmek isterseniz de yine orada işte yarım saat köpek gezdirmenin karşılığı işte şu kadar gibi kendinizce bedeller, e, belirliyorsunuz. Bence çok faydalı bir uygulama. Bir bakın, e, Kanada'da yaşıyorsanız bilmiyorum yani nerelerde geçerli olan, nerelerde kullanılabilen bir uygulama olduğunu bilmiyorum ama Rover, buraya da yazacağım zaten. E, o şu anda benim favori ve en sık kullandığım uygulama oldu. İşte oradan kişilere yorum yazıyorum. Onlar bana yorum yazıyor. Puanlarımı arttırıyorum falan filan, böyle keyifli bir uygulama. Onun haricinde bir de, e, Calgary'e geldiğimde tanıştığım Meetup diye bir uygulama var. Onu da yine buraya yazayım, bir bakarsınız. Ben yoga mı yapmayı seviyorum? İşte yürüyüşlere mi çıkmayı seviyorum? Bisiklet mi? Nedir? Oraya ilgi alanınızı yazıyorsunuz. Ya da İngilizce öğrenmek için farklı konuşma sınıfları olabiliyor. İşte kitap okuma etkinlikleri olabiliyor. Nelerin ücretli, nelerin ücretsiz olabileceğini de görüyorsunuz. Ve bu topluluğa dahil olup işte yoga günü var. Şu saatte şurada ücretsiz. Oraya rezervasyonunuzu yaptırıyorsunuz ve gidiyorsunuz, o yoga etkinliğine katılıyorsunuz. İşte kahvaltı etkinliği var ya da e, buradaki evsizlere sandviç hazırlanacak, gönüllü bir çalışana ihtiyaç var. Oraya yine kaydınızı, rezervasyonunuzu yaptırıyorsunuz ve bu etkinliklere katılıyorsunuz. Oradan çok fazla arkadaşım kendi, e, hobilerine göre güzel bir çevre edindi, onlara dahil oldu ve bu güzel bir arkadaşlığa dönüştü. Buna da bir bakabilirsiniz. Bu da benim hayatıma dahil ettiğim uygulama alışkanlıklarından biri açıkçası. Yani başka kullandığım uygulamalar da var ama şu anda aktif olarak kullandığım iki uygulamayı sizlerle paylaşmaktan da mutluluk duyuyorum.
O zaman bu videomuzu kısa bir bilgilendirme videosu olarak yapmış olalım. Yine merak ettiklerinizi ya da buraya taşınıp da sizin de hayatınıza dahil olan alışkanlıkları videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.